Herkese YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bugün yılbaşını yılbaşını kutlayacağız. iki bin yirmi bire geçiyoruz. Yani yavaş yavaş iki günde yılları geçiyoruz. Yıllar.
Evet.
Biz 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 günlerdir video çekmiyoruz. Bir Temmuz'da çektik, bir Ağustos'ta çektik, bir Eylül'de çektik, bir Ekim'deki çektik. Vallahi hangi yılda çektiğimizi bilmiyorum. Bir Temmuz'da çektik gibi, bir Haziran'da çektik gibi, bir Nisan'da çektik gibi. Nisan'da şiir vardı. Şimdi anlatayım. Şimdi bak, hoş geldin iki bin yirmi. Her gün kitap okuyor.
Ne yapıyoruz biz? Arkadaşlar sizlerle iki bin yirmi bir için yirmi bir hedefimizi paylaşacağız. Evet, Anıl başlıyor.
Hoş geldin iki bin yirmi bir. Her gün
Evet, ilk, ilk hedefimizi Anıl okuyor. Başla.
hoş geldin iki bin yirmi bir. Her gün kitap okuyacağız. Tabii de sağlıklı beslenip kitap okuyacağız. Kitaplarımızı iyice açacağız. Günü günde günde ke
Neden her gün kitap okuyacağız?
Çünkü okumamızı hızlandıracağız.
Ve güzel okumak için. Evet, ikinci hedefimize geçelim.
Spor yapacağız. Güçlenme olması için kilomuzu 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 indirmeliyiz.
Aynen. Evet.
Saygılı olmalıyız çünkü saygılı olmazsak böyle itersek düşeriz.
Saygılı olmaktan, e, mesela nasıl yere çöp atmamak sence saygısızlık mı?
Evet.
Anneye babaya bağırmak sence saygısızlık mı?
Evet.
Yani bizim saygılı olmaktan kastımız bunların hepsini kapsıyor. Kediyi iteklemek, kediye zarar vermek saygısızlık mı?
Saygısızlık.
O zaman hayvanlara iyi davranmak da bizim yeni yıl hedeflerimizin içinde. Ki Anıl zaten çok dikkat eder bu konuda.
Şimdi dördüncü, dördüncü kıtaya geldik. Doğa, da, dağa tırmanmalıyız. Tırmanabilir miyiz? Tırmanabiliriz.
Evet, biz bir kere Anıl'la dağa tırmandık. Onu dağa tırmanmayı çok sevdik. O yüzden yeni yılda da dağa tırmanacağız. Diğer hedefimize geçiyoruz.
Hmm, tamam. Şimdi beşinci. Hayvanları besleyeceğim. Hayvanları beslemek çok güzel bir şeydir. Sağlıklı olması, sağlıklı iyi yaşaması, iyi yaşamak, iyi yani, yani sağlıklı olması yani. Sağlıklı olması, ölmemesi, ölme, ölmez yani.
Evet.
Sağlıklı olsun, beslensin, iyi beslensin.
Evet.
Altıncı şey için film izleyelim. Günde sadece bir kere film izliyoruz çünkü gözümüz bozulur. Ağaç dik dikeceğiz. Çok güzel ağaç dikmek daha beslenmeli. Çünkü çünkü ağaç dikmek meyveleri de büyütür. Her yeri çok çok beslenir. Çiçekler de olur vallahi. Çiçekler bizi kokutur falan öyle.
Şimdi yazını güzelleştirmek, çok, yazımı güzelleştirmek daha güzel. İş, işini doğru düzgün yaparsın. Daha güzel yazarsın, hızlı yazarsın. Üniversiteye giderken daha da hızlı yazarsın. Şimdi dokuzuncu İngilizce yüz kelimeyi öğreneceğim. Daha güzel.
Evet, biz Anıl'la İngilizce'de yüz kelime öğreneceğiz.
İngilizce.
Mesela şu an sayıları, renkleri öğrendik.
Şimdi sayıları, renkleri öğrendik. bir, iki, üç, dört, beş, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aferin. Ve biz yüz kelime, başka yüz kelime daha öğreneceğiz. Evet, diğer hedefimize geçelim.
Neredeydi o? Dur, dur. Dur, dur, dur arkadaşlar, dur bulamadım da. Hah, buldum. Matematik işlemini hızlandıracağız. Çok çok kolay. Çok basit. Çünkü hesap makine, çünkü büyüyünce işte hesap makinesi çok karma çorba bakıyoruz ya. O yüzden kafamı şaşır. O yüzden hızlanmalı, hızlandırmalıyız çünkü. Çünkü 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 hızlandırmak yani bak hesap iş yaparken hesaplı hesaplamak için.
Evet.
Şimdi kaçtayım? Şimdi bak YouTube YouTube'dan yüz abone olacağım. Vallahi YouTube'dan yüz abone olacağım. Daha da daha da para olur. Para para olması için yüz abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, bizim bu hedefimizi gerçekleştirmemizi siz sağlayacaksınız. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Şimdi resim yapacağız. Daha güzel. Biz şey şey hani keçeli keçeli boyalarda falan
Sulu boya, keçeli boya, pastel boya, her türlü boyayla çok güzel resimler yapacağız yeni yıl hedefimizde. Bu.
bol bol su içmek daha sağlıklı.
Su bizim için neden önemli Anıl?
Çünkü su bizim yaşamamızı sağlıyor.
Evet, o yüzden yeni yılda bol bol su içeceğiz.
Oyun oynayacağım. Daha, daha da eğlenceli. Bazen bir, bir çocuklarla oynarım. Bazen de dışarı çıkıp parkta oynarım. Ba- bazen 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 arkadaşlarımla oynarım. Öyle eğlencelidir oynamak. Bazen oyuncaklarımla oynarım. Her gün diş fırçalamak daha sağlıklı. Dişlerimiz temiz olur, dökülmez, çürümez, dolgu dişlerimiz çürümez. Öyle daha sağlıklı olur. Defterini düzenli kullandığımız, defteri güzel düzenli kullanmak daha güzel. Hem defterimiz daha iyi öğreniriz, daha da iyi çözeriz. Korona, koronavirüs geçsin diye dua edeceğiz. Tabii ki de Allah'ım bu bu koronavirüs geçsin de tepemizden kurtulsun diyeceğiz. Çünkü daha güzel. Şimdi Ödevlerimizi ge- geç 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 geciktirmeden yapacağız. Yapacağım. Çünkü geçir, geciktirmeden ya- yapmalıyız çünkü <laughs>
Geciktirmeden.
tam dur. Hayır dur. Geç geciktir ge, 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 geçik geciktirmeden yapacağız çünkü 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 ödevini yaparken öğretmenimiz yeni bir ödev atarsa çok geç kalırız.
Geciktirmeden.
on dokuzunu geçiyor. Dengeli bes, beslenme besleneceğiz. Besleneceğim. Çünkü beslenmek daha sağlıklı. Vücudumuzun vücudumuzun meyveleri çok sağlıklı olur. Çünkü me- meyveler yemeliyiz. Düzenli besme, beslemeliyiz. Yumurta, kısa tavuk tavuk yemeliyiz. Tavuk yememeliyiz. Tavuk yememeliyiz. Yumurta haşlanmış yumurta yemeliyiz. Kırılmış yumurta yememeliyiz. Sucuk yememeliyiz.
Her şeyden yemeliyiz ama az ve öz dengeli yemeliyiz, değil mi?
Cips yememeliyiz.
Evet, cips, çikolatadan uzak durmalıyız. Paketli gıdalardan uzak durmalıyız. Bizim yeni yıl hedeflerimizin içinde de sağlıklı beslenmek var.
yirminci yaş.
yirminciye geçtik.
Düzen. Düzenli uyuyacağım.
Evet.
Uyuyacağım. Düzenli uyumak okullar, okullar, okullar yani okullardan daha çok erken kalkarım. Bazen yedide kalkarım, bazen sekizde kalkarım, bazen dokuzda kalkarım, bazen onda kalkarım. Düzenli beslenmek ya.
Evet, erken yatıp erken kalkacağız.
Evet.
Son olarak son hedefinde.
Bol bol hayal kuracağız. Çünkü hayal kurmak bizim için daha güzeldir.
Evet. Bana bir hayalinden bahseder misin?
Tam bahsedeyim.
Mesela iki bin yirmi birde gerçekleştirmek istediğin bir hayalinden bahset.
Bazen oyun oynayab oyun oynayacağım. Resim yapacağım.
Beraber hayal kuralım mı?
Hayal kuralım.
Korona bitmiş olsun. Beraber Luna Park'a gidelim. Çok eğlenelim, gezelim, yiyelim, içelim. Çok keyifli bir gün geçirelim. Ne dersin?
Çok güzel olur. Ben bunu hayalimde kaçırmayız. Hadi her birlikte hayal yapalım.
O zaman arkadaşlara veda edelim. Hepinize ilk önce onlara, e, yeni yıl dileğini söyle. Ben söyleyeyim ilk önce, sonra sen söyle. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu ve koronasız çok mutlu bir yıl diliyorum arkadaşlar.
Her gün koronasız çok güzel mutlu diliyorum. Herkese iyi yıllar. Herkese diğer yılda inşallah inşallah koronavirüs biter. İnşallah.
İnşallah. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.